Electro TV kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle yeni bir videoyla daha beraberiz arkadaşlar. Bu videoda sizlere yeni bir site tanıtacağım. Bu sitenin adı tr.cooltext. Bu sitede ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu sitede gördüğünüz gibi burada yaklaşık 100 tane falan desenli güzel yazı stilleri var. Arkadaşlar bu stillerden birini seçiyoruz. Mesela şu en baştakini seçelim. Sonrasında arkadaşlar şuradan logo metni dediği yere istediğiniz yazıyı yazıyorsunuz. Burada bu şeyle thumbnail'lerinize falan yazı yazıp ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yazdıktan sonra şuradan kullanacağınız yere göre metnin boyutunu ayarlıyorsunuz. Mesela şöyle büyüttünüz. Burada da büyük çıkar. Sonrasında arkadaşlar şurada font diyor. Bu font bayağı bir font var burada. Font kategorileri diyor mesela. Filmler ve TV dedik. Burada arkadaşlar farklı şeyler var. Mesela burada Batman diyor. Buna giriyoruz ve yazı fontumuz seçtiğimiz font oluyor arkadaşlar. Buradan başka fontlar da var mesela. Seçebiliriz. Orada ondan sonra şurada logo diyor ve farklı şeyler var. Buradan add logo diyor. Buradan arkadaşlar diğer mesela iki tane birden yazı koyabilirsiniz aynı şeye. Add logo deyip mesela şunu eklersiniz ve buraya bunu da koyar. Sonrasında bunu da düzenleyebilirsiniz ama gerek yok. O yüzden şimdi şuradan logo diyoruz arkadaşlar ve farklı renkler seçebiliriz. Mesela iki tane renk, beyaz ve siyah, böyle renkleri değiştirebilirsiniz. Şuradan degrade kullan diyor. Bunu seçip sitenin hazır degrade'lerinden alabilirsiniz. Bayağı fazla bir degrade vardı sanki. Bir bakayım. Evet. Degrade tıkladığımızda arkadaşlar burada bayağı güzel fazla degrade'ler var. Bunlardan birini seçiyoruz. Mesela şurada şöyle bir şey var. Buna tıklıyoruz ve yazının rengini kendi ayarlıyor. Bir dakika. Şöyle biraz küçültelim. Arkadaşlar yazımızı ayarlıyoruz ve sonrasında burada bir sıkıntı oldu ama o kadar da önemli değil. Buradan rengini falan ayarlayabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar burada create composite diyor. Burada bitirdikten sonra buna tıklıyoruz. Ondan sonra buradan görseli indir diyoruz arkadaşlar. Biraz bekliyoruz. Fotoğraf olarak indiriyor. Girdiğimizde PNG olarak şey indirecek. Ama ben biraz önce bir hata yaptım herhalde. O yüzden yazı tam çıkmadı. Buradan yani normal bir şekilde yazınızı tasarlayıp indirebilirsiniz. Baştan bir yapayım. Şuradan create logo diyoruz ve sonrasında görseli indir diyoruz arkadaşlar. Ve Geldiğimizde PNG olarak gördüğünüz gibi yazımız indi arkadaşlar. Bu şekilde yazıyı ne kadar büyüt, yazı fontunu ne kadar büyütürseniz o kadar kaliteli olur arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım. Bu sitenin linkini zaten açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu videomuz da bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.